Kıymetli Müslümanlar, Orta Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Regaib geceniz şimdiden mübarek olsun. Hayat Ol Derneği olarak sizlerle beraber Afrika'nın birçok ülkesinde, susuz köylerinde su kuyusu açılışlarımız devam ediyor elhamdülillah. Daha önce tespitini yapmış olduğumuz bu köyde sizlerin destekleriyle inşallah inşasını tamamladığımız El-Azîm su kuyumuzun açılışı için toplanmış bulunuyoruz. Bu kardeşlerimiz malumunuz daha önce kendi köylerinde su olmadığı için kilometrelerce yol yürüyüp bu kardeşlerimiz kendi temel ihtiyaçlarını karşılamak için kendi hanelerine uzaklardan su taşıyorlardı. Sizler bu kardeşlerimizin gerçekten çok büyük bir dertten kurtardınız. Rabbim de inşallah sizlerin bütün dertlerinizden kurtarsın. Buraya bu su kuyusunun açılışına destek olan, vesile olan, bir hisse gönderen kıymetli hayırseverlerimizin isimlerini sizlere göstermek istiyorum. El-Azîm Su Kuyusu. Rabbim inşallah yapmış olduğunuz bu hayrı dergâhinde kabul eylesin. Rabbim burada yazan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Taksiratları varsa affı mağfiret eylesin. Habibine komşu eylesin. Hasbelkader hataları varsa da affı mağfiret eylesin. Sizlerin de hanelerinize huzur, işlerinize bereketler ikram eylesin. Görünür görünmez kazalardan sizleri muhafaza eylesin. Dertleriniz varsa devalar ikram eylesin. Şu an gönlünüzden ne hayır murat geçiyorsa tamamını ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Bu kardeşlerimiz bu açtırmış olduğunuz bu su kuyusundan kendi mutfak ihtiyaçlarını, temel ihtiyaçlarını, yani yıkanacaklar, kendi bütün ihtiyaçlarını bu su kuyusundan giderecekler. Sizler gerçekten çok büyük bir ikramda bulundunuz. Rabbim de inşallah sizlere dünya ve ahiret güzel güzel ikramlarda bulunsun. Rabbim yaptırmış olduğunuz bu hayratı da kıyamete kadar payidar eylesin. Sizleri de bizleri de inşallah hissedar eylesin. Daha fazla bekletmeden inşallah şimdi su kuyumuzun açılışına geçmek istiyorum. Bismillah. Evet. Elhamdülillah görüyorsunuz. Bemberrak tertemiz suyumuz geliyor metrelerce sondajdan sonra. Rabbim yaptırmış olduğunuz bu hayrı dergâhinde kabul eylesin. Allah her birerlerinizden razı olsun. Türkiye! Şükran! Hayat ol! Sellimu! Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.